Daha yeni başlıyoruz. Güzel AWM vuruşları istiyorum. Bu AWM mermilerin hakkını vermem lazım. Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar Military'nin göbeğine doğru bir atlayış yapıyoruz. Kalabalık bir o kadar da eğlenceli bir maç olacak arkadaşlar. Birazcık şansa ihtiyacım var. Bu arada gerçekten sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Son 10 gündür yani her zaman Trend 2'deydik. 2, 3, 2, 3, 1 arada yapıyorduk. Bu ara full time Trend 1'deyiz. Teşekkürler. Güzel destekleriniz için çok sağ olun. Birazcık buraları yıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Şurada ileride güzel bir silah var bu arada. Gerçekten güzel. Lan orada kilimi çaldı mı acaba, ben onu merak ediyorum, biliyor musunuz? Tamam. Üst kata çıktı. Eline sağlık. Şuradan bir enerji alalım. Daha yeni başlıyoruz. Şurada bir yerde. Hemen onunla da ilgileneceğim. Daha sonrasında rush atmam gereken yerler var. Nereye saklandın lan? Oha! Adam tava koruyor bildiğin. Güzel. 5 dişimiz var. Daha da hızlı olmam lazım arkadaşlar. Az bence. Önümde. Güzel deneme. Güzel denedi ama çocuk gerçekten bekledi. Ben de sesini tam net alamadım. Sol kulağım sağ olsun bu ara. Şimdi 4x'i kullanmam. Bunu kullanmam. 3x gerek yok. 6x kalsın. Tamam.
Ölür müsünüz beyefendi? Tamam. Her şey yolunda. Altı leşimiz oldu. 3. Oo, çok güzel. Şöyle bir tane sniper. Acaba bu sniper susturucu mu? Değil. Benim var ya bir tane Kar 98'e ya da farklı bir silaha ihtiyacım var. Çünkü 8x dürbünümün olması demek güzel bir sniper denk getirirsek efsane bir oyun döndürebiliriz demek arkadaşlar. Benzin de alacağım yanıma, ne olur ne olmaz. Şimdi soru şu: military temizlendi mi? Bir araba bulup droplara, fişeklere gitmem gerekiyor ama önce araba bulmam lazım. Solda yok, sağ tarafa doğru gidelim biraz. Önümde bir tane araç var arkadaşlar. Lan adam mı o? Aynı gerçek adam gibi duruyor. Buggy, tamam, çok güzel. Galiba military tertemiz arkadaşlar. Çadırları kontrol edeceğim. Çadırlarda güzel M24 falan çıkıyor. Orada bir takım denk getirirsem sağlam bir loot, hatta fişek bile alabilirim. O adam mı? Bot mu acaba, gerçek adam mı? İnşallah gerçektir. Devamı falan vardır. Ya köprüden geçiyoruz ya, şöyle bir takım tutsa da savaşsak. Ya da bir takım arkamdan gelse de savaşsak. Bir şeyi de savaşmak <laughs> istiyorum artık. Önce bu soldaki yere bakacağım arkadaşlar. Adam var orada, gördüm. Öldü galiba. Oradan ses geliyordu orada yani. Onca loot. Bu yok bir şey.
Bomba geldi. Sekme iyi. Tam sağımda. O hasar vermez bana. Şu mu? Bomba atıyor bir tane daha. Galiba oydu. Tamam. Böyle bomba çekti. Çekmez olaydı. Çekmese görmezdim bombayı gerçekten. Adamı görmezdim. Şimdi onlardan bir tanesinde mutlaka M24 vardır arkadaşlar. Çünkü burayı temizleyenler bunlar. Yani bunlardan güzel lootlar almam lazım. Bu arada Beryl efsane güzel olmuş ya. Oraya kadar sen üzüldün mü? Bu ne? Red atmış. Acaba bunda mı? Yo, hayır. Şunu alacağım arkadaşlar. Şunlardan güzel ekipmanlar çıkacak diye umutluyum. Fişek falan. M24 zaten söylemiştik. Tamam, onu aldık. Bir tane de fişek istemiştik ama yani şimdi bu haksızlık olmuyor mu? İnsan bize bir tane fişek verir yani. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Benzinimiz var. M24'ümüz güzel. AWM var oyunda bir tane. Kompansatör ve dikey mi? İkisini de severim ya bu arada. Olsen Boro diye bir eleman. AWM çekmiş. Sağlam bir loot'um var arkadaşlar. Yani olabilecek her bir şey var. Sadece eksiğim AWM, o da olursa artık full artı full oluruz. Ona da gerek var mı? Yok. M24 işimizi görecektir. Büyük ihtimalle 23-24 leşe kadar çıkacağız arkadaşlar. Ya o yönde umutluyum ama bunlar nerede çatıştığına dair hiçbir fikrim yok. Çok hızlı ölüyorlar ve büyük bir alan. Bu kadar az kişinin kalması beni şüphelendiriyor. Hani hile var mı diye. Oyunda hile mi var acaba? Neden bu kadar hızlı bitti? Vesaire diye düşünüyorum aslında. Şurada araba var, onu alalım. Rozhok'ta birileri geçmiş. Acaba hala var mı derken var solumda. Burada birini görür gibi oldum ben. Araba geldi. Ya dön diye ateş ettim. İçine girdi sonra. Hayır.
Kolaydı. Keşke biraz daha zorlasaydın. Uzi ne kanka? Ya öteki kaçan timi üzüldüm şu an. Yani şimdi diğer takım nereye gitti acaba? Benim dörtlü bir tim bulmam lazım. 20 kusur leş yapmamız lazım. 11 kişi kaldı. Sıkıntı. Bayağı bir sıkıntı. Bu adamlar sağa doğru gitti ama niye sağa doğru gitti bilmiyorum ya. Buradan nereye gitmiş olabilirler? Biz ateş sesi duyduğumuz zaman hani hemen oraya gidelim derdindeyiz. İnsanlar ateş sesi duyunca kaçıyor. AWM'si olan biri vardı bu arada. Acaba bu adam mıydı? Vurduğumuz adam mıydı? Adını hatırlamıyorum ki. Huso bilmem neydi ama üzülürüm yani gerçekten AWM'li birini vurup da almadıysam. Şurada bir gerçek, oyunda bir AWM varsa bir AWM daha vermek zorunda oyun. Oyunun eşitliğini sağlamak için. Yani bunun içerisinden AWM çıkacak. Yani. Söylemiştim. Devam edelim. Ya oyunun eşitliğini sağlaması lazım arkadaşlar. Abi niye kaybediyorum adamları ya? Nereye gittiniz siz?
5 minutes later.
Ya win almak istiyorum. Kill benim için çok önemli değil ama o win'i istiyorum ve güzel AWM vuruşları istiyorum. Neyse o AWM mermilerin hepsini bak tek tek hepsini bir bir, aha adamları gördüm. Allah Allah. Biraz önce yoktu bu araba galiba. Ya nasıl üstünden geçiyorum ya. Neyse AWM mermilerini hak etmemiz lazım. Bir. Aa, Hussam Moru. Aynen bak bu adamdı. Moru. <laughs> AWM'si olan bu adam. Tamam, bir sürü AWM mermim oldu. Yok mu bizim bir çift AWM oynamamız? Yok mu bizim bir çift AWM fantezi yapmamız? Hadi bakalım. Tamam. Bu güzel oldu. Burada bir araba durmuş. Benim böyle AWM ile çatışabileceğim bir yere gitmem lazım. Uzaktan böyle. Ulan win istiyoruz diyoruz, 2 AWM yapıyoruz. Şaka gibiyiz ya. Güzel bir yer almam lazım ki oradan uzaktan uzaktan savaşabilelim. Gördüm onu.
Zıpla bir kez daha. Evet işte. Haydi be. Birazcık onlarla oynayabilirim. AWM mermisini nereye harcayacağımızı bulduk. Ben seni cidden görmüyorum. Sıkıyorum. Aha şurada bir yerde alev yandı. Nasıl lan? Görüyorum ben seni. Tamam bir daha göster. Tamam işte. Onu öldürmeyeceğim. Ya duvarın kenarındadır. Şuraya atsam. Tamam dur. Yani arkadaşlarına gitmek zorundalar. Ya. Beni arkalarlar mı acaba? Görmüyorum ki. Sen nasıl görüyorsun? Aa lan özür dilerim. 3 tane orada var. 2 tane farklı bir yerde var. Bu AWM mermilerin hakkını vermem lazım. Gerçekten. Yoksa ayıp olur yani. Boşa... Aha. Bug oldu, gördüm onu ama. Bug oluyor şurada bir yerde. Şöyle bug oluyor bak, adam görünüyor. Şurada bir yerde gözüküyor bak. Allah Allah ya, oyunu şunu düzeltmeleri lazım ya.
İki baygını var. Ya arkadaşlar amacım onları direkt öldürmek değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Oynaşmak ya da oyalanmak ya da biraz eğlenmek diyebiliriz. Ya bu işin sonunda ben ölürüm genelde. Çünkü <laughs> o adamlar kaç dakikadır bana yani ya hile diyorlar ya da küfür ediyorlar. Ben o öndekilerden korkmuyorum. Arkalardan korkuyorum. Yani arkamdakiler gelirse kaskı kalmam. Ay. Acaba adamlar nerede? Diğer düşmanlara bakıyorum. Derdim onlar. Diğer düşmanlar beni arkalarsa yanlışlıkla yakından savaşamam arkadaşlar. Yakından herhangi bir şekilde sprey atabileceğim bir şey yok. O çocuk güzel. Lan nasıl? Bu çocuk güzel sıkıyor haberiniz olsun. Şimdi olayı anlamadım. Bu farklı timdi büyük ihtimal. Oraya kadar gidemez zaten. O zaman bir tane solumuzda düşman var. 3 tane de burada. Doğru mu abi? Üçü bir tim. Kafama mermi gelirse ölürüm. O öldü. O artık şansını kaybetti yani. Adamlar göstermemeye yemin etti ama bana doğru gelecekler. Yani alan bende. Sonunda bana attı yani. Ama bu alan kapandıkça... Aha. Lan nereye gidiyor bu? Ne yapıyor lan bu psikopat? Oy, çerçeveye çarptı. Pencereye. Lan. Aha. Mermim çok yok. Atamıyorum rahat rahat ya. Oy. Aa, onlar birbirine mi girdi lan?
Aha 2 2'ye nasıl oldu acaba? Lan olay ne oldu ya? 2'ye 1 kaldım ama. İkisi de burada mı? Harbi karıştı ortalık ya. Tamam. 1'e 1 kaldım şimdi. O da burada bir yerde. Ha bizden bu. Selamünaleyküm.
Güven abi nasılsın?
<laughs> İyiyim kardeşim, sen nasılsın ya?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Helal olsun, eline sağlık. Hepsini aldın onların ya.
Eyvallah kankam, nasıl gidiyor hayat? Bak sana 2 tane AWM atayım mı? 2 AWM aldım.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Nasıl gidiyor hayat?
İyi valla, nasıl olsun ya. Senin izleyicinim yani.
Vallahi.
Sıkı izleyicinim.
Kardeşim adamın dibisin sen. Nasıl, neredeydin lan sen?
Ben seni arkandaydım.
Sen neredeydin?
Arkandaydım. Şurada izliyordum ben seni.
Yatıyordun orada. Lan diyorum arkamda biri vardır illaki ama. Tepecik.
İzliyordum ben seni.
Aynen şurada tepe var ya, o kurtarıyordu bizi. İyi oldu, iyi. Güzel.
Elde. Öldür abi beni.
Adın ne sen? Adın ne adın? Kolay mı?
Ahmet.
Ahmet, memnun oldum kanka. Adın nasıl yazılıyor biliyor musun? Ya da ID'ni ezbere biliyor musun?
ID'mi ezbere bilmiyorum ama adımı biliyorum yani.
Adın böyle şekilli mi düz mü?
Adım Şekilli.
Şekilli. Aa, ben seni nasıl ekleyeceğim?
Ben seni eklerim ama ben sana istek atarım ama bilmiyorum yani.
Kanka ya sizlerin attığı istekler bana spam olarak düşüyor kanka.
Mer
Aynen. Buna bir çözüm bulalım. Ne yapabiliriz?
Vallahi abi sen yani bir şey yapmana gerek yok. Ben öyle şey yapmam da.
Olsun ya. Sen bana Instagram'ını yaz ama yazamazsın ki orada da. O da var. Sen dur burayı editörümüz burayı keser. Instagram'ını söylesene bana, ben sana oradan UC göndereyim. Sen de bana ID'ni ver, tamam? Tamam.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Var mı benden bir isteğin? AWM'mi geri verir misin?
Tabii ki de abi.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Sende var mı isteğin başka? Ben sana atacağım şimdi UC, tamam mı?
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Instagram'dan yazacağım.
Tamam abi.
Sen bana yaz, ben de sana yazacağım şimdi. Oradan ayarlayacağız, tamam?
Bunu YouTube'a at.
Atarım atarım. Hadi.
Allah'a emanet abi.
Sen de görüşürüz bakalım. Çok sağ ol. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, bir winimizi daha aldık. Sağ olsun Ahmet kardeşimle sona denk geldik. Ama 2 AWM win style'a. Bence güzeldi ya. Eğlenceliydi arkadaşlar. Zordu ama bayağı eğlendik. AWM mermilerini boşa atmadık. Hepsi tak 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 adamlara yolladık arkadaşlar. Bizi izleyip destek veren herkese teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bay bay. Allah'a emanet olun.